İzleyicimizi bekletmeyelim, sorusunu duyalım. Hoş geldiniz, buyurun efendim.
Alo, hoş bulduk.
Hayırlı sabahlar, güzel bir gün olsun.
Nasılsınız? Günaydınlar, sizlere de hayırlı sabahlar.
Teşekkürler. Nereden arıyorsunuz bizi?
Bursa'dan arıyorum ben.
Yeşil Bursa, selam olsun Bursa'ya. Buyurun.
Ee, benim hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, ben yani normalde namazlarımı kılıyordum ama işte e, bazen kılıyordum, bazen kılmıyordum. Sabah namazlarımı e, hiç kılamıyordum doğrusu.
Evet.
İşte ben bir gün Rabbime dua ettim namaz kılarken. Allah'ım dedim, daha yeni evliydim o zaman.
Evet.
Allah'ım dedim, bana bir evlat nasip et de dedim, ben namazlarımı hep kılacağım dedim. Hani gün içi namazlarımı dedim.
Evet.
Rabbim bana bir evlat nasip etti. Bir erkek evladım oldu.
Maşallah.
İşte ben gün namazlarımı hep kıldım. Ama sabah namazlarımı kılamıyordum.
Hmm.
İşte çocuğum dört yaşına gelince gönlümüz yine bir çocuk istedi. Hani Rabbime yine bir dua ettim. Allah'ım dedim, bu defa da bana bir evlat ver, hayırlı bir evlat ver de dedim. Ben namazlarımı, sabah namazlarımı hiç kaçırmayacağım dedim.
Yine aynı niyet, aynı niyet.
Ama dedim kaçırırsam, evet, evet, aynen.
Namazla ilgili, evet. Evet.
Ama dedim Allah'ım dedim, eğer ki kaçırırsam dedim evladımı benden al dedim. Hani çok kötü bir şey söyledim. Tabii şimdiki aklım olsa asla öyle bir şey demem de.
Hı hı.
Hani o zaman cahillik, yani yirmi iki yirmi dört yaşındasın, kafa şey boş işte, <laughs> neyse. Öyle işte Rabbim yine bir evlat nasip etti ama ben şu an tabii namazlarımı kılıyorum. Sabah namazlarımı da kaçırmıyorum ama bazen oluyor ki hani e, uyanamıyorum, kılamıyorum. Hemen e, çok korkuyorum. Acaba Allah'a böyle bir dua ettim de Rabbim acaba evladımı alır mı diye hemen bir Yasin okuyorum.
Hmm.
Acaba bunun bir sorumluluğu nedir? Hocama sormak istiyorum. Hani çok
Sabah namazlarımı kaçırmayayım, sürekli kılayım, e, namaz ehlinden olayım diye öyle bir şey söylediniz.
evet.
Yani namazlarımı terk edersem evladımı benden al dediniz.
Evet söyledim.
Öyle bir duanız oldu.
Evet hocam.
Bu bağlayıcı mıdır diyorsunuz şimdi? Ya kabul olursa ya Cenab-ı Hak e, bu sözümden dolayı evladımı alırsa diye de endişe taşıyorsunuz.
Aynen öyle hani. Evet aynen öyle.
Peki hocamıza soralım. Neler söyleyecek ben de merak ediyorum.
Tamam.
Bursa'ya tekrar selam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Hocam buyurun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Efendim kardeşimizin yani ben namazı kılmazsam evladımı benden al, böyle dua etmemek lazım. Cenab-ı Hak'tan afiyet istemek lazım.
Değil mi hocam?
Yani sahabeden biri ya Rabbi benim belamı dünyada ver, sevgili Peygamberimiz buyuruyor, dayanamazsın diyor. Yani sen Allah'ın lütfu dururken, ondan afiyet istemek dururken niçin bela istersin diyor. Kardeşimiz bundan evhama kapılmasın ama tabii namazları da vaktinde kılmamız çok önemli, ciddi bir kulluk görevimizdir. Yani o, o duayı öyle yapmamış olsak bile namazları vaktinde kılmamız çok önemli bir görevimizdir. Bir zaman Muhsin Bey, ben Almanya'ya gittiğimde Cami görevlisi arkadaş dedi ki hocam dedi bir hemşehrin hastadır. Şimdi sizin geldiğinizde duyuldu. Ziyaretine gitmezsek gönüllenirler.
Olmaz. Tabii.
E ha gidelim dedim. Ha memnuniyetle gidelim. Baba yiğit yapılı bir insan böyle yatıyor, bitkisel hayat.
Hmm.
Hanımı Alman devleti de iki tane hemşire görevlendirmiş. Bir taraftan hanımı, bir taraftan o iki hemşire. E, hanımı bana dedi hocam kızlar ağlıyor, ben ağlıyorum.
Ya.
Hem ağlıyoruz hem bakıyoruz. Nedir bu hal dedim. Yani o eşi de cami yapımına falan çok delalet etmiş, yardım etmiş bir insan. Ama hocam diyor benim eşim devamlı şöyle dua ederdi. Ya Rabbi benim belamı ahirete koyma, dünyada ver diye dua ederdi hocam.
Allah Allah. Allah Allah.
Altı yıldır böyle yatıyor. Bitkisel hayat. Yani iki hemşire bir de ben durmadan seferberiz, bakıyoruz falan diyordan afiyet istemek dururken, onun yardımını istemek dururken, ondan sen bize şöyle kahret, bize şöyle bela ver, onu dilimize, ağzımıza almamamız lazım.
Allah Allah.
Ama bu hanım kardeşimiz bu duasından dolayı e, tevbekar olmalı ve e, evhamı da bırakmalı, vesveseyi de bırakmalı. Rabbisine hamd verdi. Yani şimdi öyleyse ona kullukta da kusur etmemeye azmi gayret etmeli. Arada sırada yaptıysa ondan dolayı kaçırdıysa ondan dolayı da af dileyecektir.
Af dilemeli. Sonuç itibariyle kaçırabilir ama terk etmiyor.
Evet. Evet. E yani e doğrudur, farzdır.
Ehli namazdır sonuçta. Terk etmiyor. Tabii.
Yani, yani tabi vesveseyi, evhamı da bırakmalı yani.
Vesveseleri bıraksın diyorsunuz. Ama namazlara da devam inşallah.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz bir kez daha. Bursa'ya selam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.